Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.
Liverpool Tottenham maçının ilk golünü kim atar? Muhammed Salah suskunluğunu bozar mı? Luis Diaz mı atar? Gakpo mu atar? Ya da Tottenham'dan sürpriz gol mü gelir? Bunları artık siz bilirsiniz, siz daha iyi bilirsiniz. Bilyoner üye numaranızla birlikte tahmininizi yorum alanında bekliyoruz. Bilyoner'den oyun planından herkese selamlar. Bu hafta yine her zaman olduğu gibi Premier Lig'de haftanın maçlarına bakacağız. Haftanın maçlarını değerlendireceğiz ve bahis açısından, tahmin açısından neler ön plana çıkar, hangi tahminler ön plana çıkar birlikte bir konuşalım istiyorum. Ve güzel bir oyunumuz var her hafta olduğu gibi. Yine bir maç soracağız ve bu maçın ilk golünü kim atar sorusunu soracağız. Maçta şampiyonluk maçı olsun, Liverpool Tottenham maçı olsun. Liverpool'a bir puan bile yetiyor biliyorsunuz şampiyonluk kutlaması için. Ama bir karnavala dönüştürmek isteyeceklerdir Tottenham karşısında. Liverpool Tottenham maçının ilk golünü kim atar? Muhammed Salah suskunluğunu bozar mı? Luis Diaz mı atar? Gakpo mu atar? Ya da Tottenham'dan sürpriz gol mü gelir? Bunları artık siz bilirsiniz, siz daha iyi bilirsiniz. Bilyoner üye numaranızla birlikte tahmininizi yorum alanında bekliyoruz. Bir Bilyoner üye numarasıyla sadece bir kez tahmin yapabiliyorsunuz. Birden fazla tahmin yaparsanız arkadaşlarımız geçersiz sayıyorlar. Onu da bir hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta biraz geç yayına katılmıştık. Pazar maçlarından itibaren katıldık ama güzel tahminler vardı bence. İki tane ikinin üstünde oran. Mesela deplasmanda Wolverhampton galibiyeti tahmini, United deplasmanda Wolverhampton galibiyeti geldi. Tottenham galibiyeti geldi. Daha doğrusu Tottenham deplasmanda Nottingham Forest galibiyeti tahmini geldi. Yine o da 2.5'un üstündeydi. Yine iyi bir haftaydı bence. Umarız bu hafta da öyle geçer diyelim ve tahminlere başlayalım. Haftanın ilk maçı Chelsea-Everton maçı. Açıkçası en korktuğum maçla başlıyoruz. Ben Everton taraflardan bir tanesi Everton'sa korkuyorum yani. Everton çünkü şöyle bir takım, hem favori bir takım değil. Haliyle büyüklerle oynayınca oranlar düşük oluyor. Ya Everton, Chelsea Everton oran çok düşük mesela. Tabii ki Chelsea'nin net bir Şampiyonlar Ligi hedefi de var. O yüzden artık bu haftalarda oranlar da buna göre dağıtılıyor. Yani belirgin bir hedefi olan takım hedefsiz takımlara göre tabii ki daha ön plana çıkıyor. Şu anda Everton'ın hiçbir hedefi yok. Sıfır yani. Sadece gelecek sezonu bekliyorlar. Düşme ihtimalleri yok. Çıkma, Avrupa Kupası'na katılma ihtimalleri yok. Öyle sıralamada değişme ihtimali, yani United'ın önünde bitiririz en kötü. Yani 13. oluruz, öyle bir hedef olabilir. Onun haricinde Chelsea'nin tabii ki çok daha büyük hedefleri var. Yani ilk 5'te yer alıp Şampiyonlar Ligi'ne girme konusunda. Ama Everton öyle bir takım ki fark etmiyor yani. Hedef varmış yokmuş, çok sağlam bir savunma takımı. Mesela Nottingham Forest'ta sorun çıkardılar. Yani Nottingham Forest'ta bayağı bir mağlup ettiler hatta. O yüzden bu maçtan biraz çekiniyorum.
Yani buradaki bir tahmin vereceğim ama çok da kuponlar açısından çok güvenli bir tahmin değil açıkçası. Ama yine de Chelsea kazanır diyeyim. Maçta çok gollü geçmez. Maç sonucu 1 ve 4.5 alt'la birlikte 1.61 şu an video çekerken gibi oranı bu. Bu olabilir. Yani Chelsea kazanır ama dengeli bir galibiyet olur. Yani 1-0, 2-0 gibi geliyor bana, 2-1. Düşük skorlu geçer. Everton iyi bir savunma takımı çünkü. Geldik Southampton Fulham maçına. Yine cumartesi maçlarına devam edelim. Southampton'da artık serseri mayın gibi düştüler ama böyle lambur lumbur gidiyorlar. Her maç hücumu düşünüyorlar. Gol de atıyorlar açıkçası. Biraz ters bir takım haline geldiler. Fulham da o sezon başlarındaki sağlam takım savunması görüntüsüne uzaklar. Gol yiyorlar her hafta. Sessegnon çok formda. Sol bek, normalde sol kanat bek olan sağ önde oynuyor. Çok da verimli oynamaya başladı. Gole de yakın bir takım Fulham. Burada Fulham galibiyeti de düşünülebilir açıkçası. Ama Fulham'ın da çok belirgin bir hedefi yok. O yüzden çok da işi sıkı tutmuyorlar şu anda. Biraz açık bir maç olabilir. Southampton kendi sahasında gol bulabilir diye düşünüyorum. Ben KG varı tercih edeceğim. Oranı da yüksek çünkü 1.56. KG var bana daha cazip geldi. Benim tahminim KG var olacak. Ön plana çıkaracağım tahmin. Wolverhampton Leicester City. Pereira inanılmaz bir performans sergiliyor. Gerçekten Wolverhampton'da. Tam kalem takımını buldu. Tam kalemi yani Wolverhampton. Hem oynatmak istediği futbol için hem kulüp kültürü olarak da bu tip teknik adamlara tutucu ama işte kontratak kovalayalım. Ama işte savunmada dengede kalalım. Oyuncu yetiştirelim bir taraftan gibi çok kültürde uygun bir teknik adam aslında Pereira. İyi de gidiyor. Üst üste kazanıyorlar ki geçen hafta da beni yanıltmadılar. Ben yine o galibiyet serisi sürecek diye düşünüyorum. Leicester City çünkü Mavidi'nin de bir sakatlığı söz konusuymuş. Bir Mavidi de bir şeyler yapmaya çalışıyordu. O da sakatlanınca Leicester City'nin pek gol atası kalmaz gibi bu maçta. O yüzden Wolverhampton maçı kazanır ve yani Wolverhampton çok farkı da koşmuyor. Biraz dengeli bir takım olduğu için. 4.5 alt Wolverhampton. Yani Wolverhampton galibiyeti ve 4.5 alt da denilebilir. Wolverhampton şey de diyebilirsiniz yani. Handikap da diyebilirsiniz. En az iki fark da diyebilirsiniz. Ama ben burada maç sonucu 1 ve 4.5 altı tercih edeyim. Yani böyle daha sanki oranı arttırmak adına daha mantıklı oluyor. 1.62'ye kadar geliyor. Brighton West Ham United. İki tane ne olacağı belli olmayan takım açıkçası. Brighton'da normal şartlarda Brighton kazanır derim. Ki bu seçenek de düşünülebilir. Brighton kazanır derim. West Ham United karşısında ama yani Leicester City'ye karşı kazanamadılar. 2 gol yediler kendi sahasında. Bizi de burada yanıltmışlardı. Ki o hafta iyi tahminlerimiz vardı. O yüzden tadımız kaçık Brighton konusunda. Savunmada da stoper yok. Stoper de yine orta saha oynayacak. West Ham United de çok almışan bir görüntüde değil ama son haftalarda Füllkrug da gelince, işte Bowen düzelince biraz daha en azından gole yakın oynamaya başladılar. Ben burada da KG var diyeceğim.
Yani burada taraftan ziyade, Brighton kazanırdan ziyade KG var demeyi daha çok ön plana çıkartıyorum. Newcastle United Ipswich Town maçı. Şimdi bu Newcastle'da son hafta Aston Villa karşısında ki daha formda ve daha kaliteli oyunculara sahip Aston Villa. Kendi sahasında bayağı net bir galibiyet aldı Newcastle United karşısında ama Newcastle iyi bir ritim yakaladı. Ki Ipswich Town maçıyla da bu galibiyet serisini sürdürürler diye düşünüyorum. Çünkü Newcastle United da ilk 5 hedefinde. Ipswich Town'a karşı puan kaybetme lüksleri sıfır. Yani öyle bir lüksleri yok. Bu maçı kazanacaklardır. Haliyle oran da çok düşük. Şimdi bu oranı düşük oranını daha şenlendirmek için ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu videoyu çekerken henüz özel oyuncu etkinlikleri açılmamıştı ama bir noktada açılacaktır. Eğer açılırsa ilk seçeneğim Barnes gol atar ve asist yapar. Yani bu seçenek genellikle açılıyor. Açılırsa bunu tercih edin. Barnes gol atar ya da asist yapar. Yani skor etki eder. Çok formlu çünkü. Bence burada skor etkisi olur. Eğer o seçenek yoksa ev sahibi 2.5 üst diyorum. Yani Newcastle en az 3 gol atar. Yani Ipswich'ten atar mı atmaz mı onu bilmem. Ama Newcastle 3 tane gol atar diyebiliriz. O da 1.64 veriyor. Ev sahibi 2.5 üst bence tercih edilebilir ama Barnes çıkarsa ilk seçeneğimiz olacak. Diğer maçımız Bournemouth Manchester United maçı. Şimdi Manchester United Premier Ligi saldı. Yani çok açık bir şekilde saldı. Artık Avrupa Kupası'nda tek hedef. Amorim de bir Avrupa Kupası kazanmak istiyor. Haliyle burada yine bir rotasyon takımı görebiliriz. Çok da kendisini parçalamayacaklardır. Bournemouth'un biraz tırmanma ihtimali var yukarıya doğru. Avrupa Kupalarına katılma ihtimali azıcık var. Ve Bournemouth da iyi bir takım. Haliyle ben burada bir maç sonucu 1 derim. Yani hiçbir hedefi olmayan Manchester United'a göre daha nispeten en azından büyük takımı yenme hedefi olacak kendi sahasında. Bournemouth'un bu maçı kazanmasını beklerim açıkçası. Maç sonucu direkt olarak 1 diyebiliriz. Benim tahminim bu yönde. Ve geldik şampiyonluk maçına. Liverpool-Tottenham maçı. Çok güzel maç olacak bu arada. Tottenham da ligi saldı. Premier Lig'e dair herhangi bir beklentileri yok. Onlar da Avrupa Kupası'nda kupa kovalıyorlar. Asıl takım orada oynuyor. Ya ama bu rakip Liverpool olduğu için yine de böyle bir boy gösterme olabilir tabii. Bireysel performans olarak. Bir şampiyonluk maçı bir de. Hani şampiyonluk maçına kendimizi de çok eğlence unsuru haline getirmeyelim yani. Meze olmayalım burada gibi bir performans da olabilir. O nedenle ben Tottenham'dan da bir reaksiyon, bir gol bekliyorum. Bir hareket bekliyorum. Ama Liverpool kazanır bence maçın sonunda. Yani Liverpool böyle bir şenlikli maçta Tottenham karşısında kazanır. İlk maçta çok gollü geçmişti. Bu maçta golü geçebilir. Ben burada diyorum ki Liverpool Tottenham maçı eğer burada Barnes'taki durum gibi Luis Diaz seçeneği açılırsa, Luis Diaz gol atar ve asist yapar. Seçeneği açılırsa bunu tercih ederim. Diaz mesela bu tip açık oynayan rakiplere karşı çok iyi çalışıyor. Oyun stili çok net çalışıyor. İşte Tottenham, West Ham United işte bunlara karşı hep şov yaptı. Burada da ben gol ve asist beklerim Luis Diaz'dan. Ama öyle bir seçeneğimiz yoksa maç özelinde bir tahmin yapacaksak maç sonucu 1 ve KG var. İkisini bir arada 1.94'e kadar geliyor oranı. Hem KG var olur ama maçı da Liverpool kazanır diyorum. Bu seçenek de bence ideal açıkçası. Bunu da düşünebilirsiniz. Size soracağımız soruyu tekrar hatırlatmak gerekirse bu maçtan Liverpool Tottenham maçından ilk golünü kim atar? Bilyoner üye numaranızla birlikte tahmininizi yorum alanına bekliyoruz. Diğer maçlara göre de sizin için geçen hafta nasıl geçti? Bu programdan esinleniyor musunuz ya da kazandırıyor mu? Ki öyle yorumlar görüyorum. Öyleyse çok mutlu olurum. Teşekkürler. Herkese hafta sonunda iyi eğlenceler. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner.